Bimotorcu YouTube kanalımdan üç ayın sonunda herkese selamlar. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Şu vizörü bir kapatayım. Heh. Videoya başlayalım. Gündemdeki yeni mevzular. P bir'di, çanta işletmesiydi, S R C'siydi, M Y K'siydi, o suydu, bu suydu. Bir dünya tantana çıkarttılar. Artık herkes kafasına göre kurye olamayacak maalesef. Buradan aylık yüz yüz elli bin kazanacağım hevesiyle <laughs> kurye videoları araştıran arkadaşlara <laughs> bir maliyet tablosu çıkartayım şimdi birazdan. Şöyle bir dönelim. üç aydır video atamadım. Biraz işler güçler karıştı. Biraz onlarla uğraş. Biraz başka mevzular çıktı, onlarla uğraş. Zaten ne oldu lan? Neyse, bir şey yok. Zaten son çektiğim videolarda da çoğunda bahsettim. Kuryeliği bıraktım, bırakacağım işte, artık yapmak istemiyorum diye. Artık iyice kabak tadı vermişti bana. Muhtemelen bu belge muhabbetlerinden sonra da kuryeliği bırakırım diye düşünüyorum. Bir on on beş güne, bilemedim bir aya. Şimdi bu P bir nedir? Şimdi bu P bir nedir? M Y K nedir? S R C nedir? Nasıl alınır? Nasıl yapılır? Biraz bunlardan bahsedeyim. Tutarları nedir? Artık kurye olmak isteyen arkadaşlar ne kadar masrafla bu işe başlayabilir? Hani beni takip edenler ellilik motorla başladım bilir eski takipçilerim. Sonrasında işte onu aldım, bunu sattım falan pişman P C X'im vardı. Bu arada onu da sattım. <laughs> Yeni bir dünya işe girip çıktık. Onlar da diğer videolarda bahsedeceğim. Bunlar şahsi bilgilerim olduğu için bu bilgilendirme videosunda pek anlatmayacağım bunları. Şimdi kuryeliğe başlayacak arkadaşlar öncelikle P bir alması gerekiyor artık. Şu an S R C ve mesleki yeterlilik belgesi tam net değil. Yani açıkçası P bir konusu da tam net bir bilgi yok. Hani net bir şey anlatan yok. Her kafadan başka bir ses çıkıyor hala. Hani ben anladığım kadarıyla yine anlatayım size. Şimdi P birin çıkma olayı, bu S R C'nin, işte mesleki yeterliliğin, bu belgelerin hepsinin çıkmasının sebebi sözde şeydi. İşte kalifiye eleman, artık yetkisiz etkisiz eleman çalışmasın, işte her önüne gelen kurye olmasın muhabbetlerinden çıkarttılar bunları. Ama yine <laughs> çoğu mevzu gibi bunun da çok bir yürürlülüğü olmadı. Şu an P bir almak isteyen arkadaşlar E-Devlet'ten <laughs> başvuru yapıp ücretini yatırıp alabiliyor. Hani ne bir kursu var, ne bir sınavı var, hani ne bir bilgi veriyorlar adama. Sözde hani kalifiye eleman olacak ya kuryeler artık.
Yani sorma ver parası gibi bir şey oldu. Hani sen bize bir yedi buçuk ver. P birin ücreti bu. Hani o yüz binler, iki yüz binler falanlar fişmanlar, onlar şu an geçerli değil. Hani yedi bin sekiz yüz müydü, yedi bin dört yüz müydü? Öyle bir ücreti var. Hadi yuvarlayayım yedi buçuk olsun. iki yüz üç yüz lira çok takılmayın ücrete. Yani yedi bin beş yüzü veriyorsun babacım devlete. Hop P birin geldi. P biri almadan önce başvuru aşamasında ne yapıyorsun? Motor istiyor senden, motor bilgisi ve motorun öz mal olması gerekiyor şu anki sistemde. Öz mal ne? Yani senin adına kayıtlı olması lazım. Hayır, adına kayıtlıysa şayet, motorun çantası işliyse şayet bunlara dair ücret veriyorsun. Bu arabanın çanta işleme marka modeline göre fark ediyor. Eskişehir şartlarında konuşayım. yedi bin liraya projeyi çizdiriyorsun. bin üç yüz küsür lira T Ü V ücretin var. bin altı yüz küsür de tekrardan notere para veriyorsun. Çantan işlenmiş oluyor. Yani bu da aslında sorma ver parası. Bu motorlar düne kadar zaten bu işi yapabiliyordu. Demek ki uygun bu motorlar. Tekrardan buna da gidip proje. Ha neyse ama bu kadar teferruata girmeyeyim. Bu işler biraz siyasete doğru döner. Ha, bu motor işini de tamamladıktan sonra motor da seninse P bire başvuruyorsun. Ödemeni yapıyorsun babacım. Hayırlı uğurlu olsun. Artık senin bir P birin var. Şimdi P biri aldın. Bu arada videoyu kestim. Biraz işim çıktı. Küçük bir oraya uğramam lazımdı. P birini aldın. Ya bunları yaptıktan sonra herhangi bir ücret ödemiyorsun. Şimdi ben sana bu senaryoyu çizeyim. Hadi diyelim sıfırdan başlayacaksın. Bugün çantası işli motor almaya kalksan altmış beş yetmiş bin lira civarında. Hani bunlar da Çin malları. Zaten Japon grubunda çantan işli gelmiyor hiçbir şekilde. Kendini illaki işletmen gerekiyor. O on bin lira ücreti verip. Ee, işle aldığını varsayıyorum. Hadi yetmiş bin lira motora para verdin. Motorun kendisine. Ee, sonrasında bunun aldısı sattısı işte noter tescili, motor için bahsediyorum. Hani bunu her sıfır motor aldığında yapıyorsun zaten. yetmiş ona verdin. on lira bunlara verdin. beş lira da tescile verdin. Motor kaça geldi? seksen beşe. Geriye neyin kaldı babacığım? P bir alıyorsun. yedi buçuk buna verdin. Ne oldu senin hesap? doksan beş. Hadi yüze yuvarlayayım. Boku püsürü geçin yani. yüz bin lira senin cebinden ekstra bir para çıktı şu an. E yarın bir gün S R C anlatıyorlar. M Y K anlatmaya başladılar şimdi. Bir saniye.
Anlatmaya devam edelim. Şimdi aldın P bir, motorunu da aldın, işlettin, her şeyi yaptın, ıkını bıkını verdin. Hani başlayacağın firma da ayrı bir on bin lira sana ekipman ücreti yansıtacak. Ona saymıyorum, hadi onu geç. Yeni gelmedi bu, zaten hep vardı. Bunun dışında iki gün sonra gelmesi öngörülen, hani şu an net olmadığı için bir şey diyemiyorum, M Y K ve S R C var. Hani bunların saçmalığı da şurada başlıyor. M Y K da aynı şekil. Mesleki yeterlilik belgesi. Hani net değil bunlar, söyle dediğim gibi. Hala düzenlemeler devam ediyor. M Y K ve S R C'ni alıyorsun. Bunları da tamamen sorma ver. Hani S R C'de yine bir nebze. Yine bir şeyler yaptırıyorlar adama. Hani bir kursun var, ne bileyim bir sınavına giriyorsun falandı fişmandı. Hani bunların ücretlerini tam net araştırmadım ama S R C ve psikoteknik belli aşağı yukarı. on on iki bin lira civarında bu tutuyor. Hani M Y K düne kadar ücretsizdi. Kafana göre <laughs> alabiliyordun. Ücretsiz derken yani yüz lira, iki yüz lira böyle abuk sabuk paralar verip de alabiliyordun. Ha, muhtemelen bu iş tam yürürlüğe girdikten sonra o da bir sekiz on bin lira olur. Malum Türkiye'de yaşıyoruz yani. Fırsatlar ülkesi, öyle söyleyeyim size. Hani bu M Y K'yı veren arkadaşlar da dikecek fiyatları. Hemen bunlar zorunlu olduktan sonra. Evet, sen bu işe başladın ya da başlayacaksın. Cebinden çıkacak paralar bunlar artık yeni kuryeler için. Ben başladığımda nasıl başladım abi? ellilik bir motor aldım arkadaşımdan emanet. Cebimde iki bin lirayla ben bu işe başladım. <laughs> Hani ehliyetim falan yoksa zaten onlar saymıyorum. Yani onlar ayrı bir hikaye. Hani kuryeliğe başlamak için de bu kadar hazırlık yapmaz diye kimse. Ben bunları hani <laughs> maliyetin içine sokmadım şu an. Ha bunun dışında kiralık motorla çalışan arkadaşlar. Hani aylık ödediğiniz kiradan bahsetmiyorum. Onu hani katmayacağım gidere. Kaça kiraladınız, ne yaptınız, ne ettiniz bunu zaten bilirsiniz gidere işlerken. Ee, kendisi hacizlik olup da motoru kiralık olan, yani kiralık demeyeyim de anasının üstüne, arkadaşının üstüne, babasının üstüne, ne bileyim karısının üstüne olan arkadaşlar da P bir belgesi alırken gidecek bakanlığa, işte motor kimin üstündeyse söylenilen buydu. Hani onu da tam anlatayım. Muvafakatname alacak araç sahibinden, kimin üstündeyse motor. Bu muvafakatname ile gidip Ulaştırma Bakanlığı'ndan motorun kiralık olduğunu belirtip kendi P birini işletecek. Bunun da iki bin sekiz yüz lira ekstra bir ücreti var. Bunun da bilginiz olsun.
Ha bu kiralık durumunda da şöyle bir güncelleme oluyor. Daha olmadı daha. Hani böyle bir söylenti var. Yani dediğim gibi bu süreçlerin hiçbiri zaten şu an banko değil. Kimse bir şey bilmiyor. Herkes farklı bir bilgi veriyor. Ee, şu an hani muvafakatnamenizi alıp bakanlığa gittiğiniz zaman bakanlık işlem yapmıyor. <laughs> Hani daha böyle bir süreç kurulmamış. Yani süreç demeyeyim de böyle bir sistem daha kurulmamış. Hani geçen söylendiğine göre sözde biri gitmiş işte yapmaya çalışmış falan. Bakanlık biz işlem yapmıyoruz deyip göndermiş. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Kendi yaşadığım bir şey değil. O yüzden net bir şey söyleyemem bu konuyla alakalı şu an ama hani daha dediğim gibi bu P birmiş, oymuş, buymuş, daha ortada net hiçbir şey yok. Hani bir şeylerin yapılması isteniyor kuryelerden ve bütün yük kuryelerde tamamıyla. Yani firmalara hiçbir yükü yok bu işin. Olduğu gibi kuryeye giren bir sistem. Ha, bu iş bu saatten sonra yapılır mı? Ben zaten yapılmaz kafasındaydım. Bak şu an yaz, yani bugün ayın kaçı? Haziran'ın yirmi biri şu an an itibariyle. E kaçta girdim ben abi? Saat kaç? Yedi buçuk. Sekiz buçuk şu an. Altı buçukta mı girdim ben? Yedide mi girdim? Yani bir buçuk iki saate yakın olmuş. Şu an ikinci paketime gidiyorum ben yani. <laughs> Hani o yüz binler, yüz elli binler aylık kazançlar var ya yani burada dönen. Benim her videoda böyle dem vurduğum. Yani öyle kazançlar zaten yok. Beyler bu işe ya da hanımlar artık kimse yani beyler hanımlar hiç fark etmez. Hani bu hayallere kapılıp da bu işlere başlamayın. Hani benim aklım olsa hani ne bileyim ben şu an bu işi yaptığım halde hani kurulu bir düzenim olduğu halde kurulu düzen dediğim motorum var en azından. Yani bu kafadan dediğim gibi altmış yetmiş bin lira en kötü bir artı işe başlarken. Ha böyleyken bile ben bu belgeleri almayıp yani bu işi bırakma niyetine girdim. Hani ben bir de tiksinmiştim kendim ayrıyetten. O ayrı bir konu. Ona hani anlattığım detaylı videolarım var. Merak edenler açıp izleyebilir. E zaten yapılacak bir meslek değil. E bir de bu mesleğe bu kadar yük bindirmenin bir anlamı yok. Yani S R C alan adamlar yük taşıyan ya da yolcu taşıyan adamlar abi. Ben ne tabii yani benim şurada götürdüğüm yarım ekmek tantuni. Benim S R C ile ne işim var? Yani ne işim var abi yani benim sürdüğüm motor. Yüzlük, yüz ellilik motor. Hani ben yapılmasın demiyorum. Anlatılan şey çok güzeldi en başta. Hani dendi işte P bir çıkıyor, kuryeliğe yeni düzenleme, artık herkes kurye olamayacak işte. Kuryelerde kalifiye sisteme geçiliyor işte, artık bundan sonra sabıkası olan olmayacak da falan da pişman da yok işte. Ya sözde refahı arttıracaklardı. Kurye kalitesini arttıracaklardı. Hani söylenilen buydu. Ha bu sistem denildiği gibi çalışsa e, eyvallah diyeceğim de babacım yani cebinde yedi bin beş yüz lira parası olan adam bu belgeyi alabiliyor şu an. Yani bu şekilde belge vermenin ne mantığı var? Ya tamamen yük. Bizim kuryelerin sırtına yük yani bu durum. Başka hiçbir şey değil. Neyse.
Alıştık artık sorma ver vergilerine, paralarına zaten. Çok da yorum yapmayacağım bu konularla alakalı. Yakın zamanda zaten bir dünya yapacağım şey var. <laughs> Başımı da belaya sokmak istemiyorum burada böyle konuşup. <laughs> İzlenmez diye paylaştığım çoğu video <laughs> fazla fazla izlendi. Hani izlenir diye attıklarım izlenmiyor. Bunda da şimdi izlenmez diye böyle konuşuruz abuk sabuk. Başımıza iş almayalım, hiç gerek yok. <laughs> Yani demem o ki durum vaziyet bu şekilde. Maliyet hesaplarınızı yapın. Kurye olmak isteyen iyi değerlendirsin bu durumları. Küllü bir dünya masraf çıktı. Ben videoyu burada yavaştan kapatacağım. Bu gibi bilgileri almak istiyorsanız kanalımı takip ederseniz paylaştığım videoları da kaçırmamış olursunuz. Hani ben çoğu videomda diyorum, ben bu bilgileri olduğu gibi anlatıyorum. Yani neyse o, sponsor yok, bir şey yok, dümdüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok çok memnun kalırım. Bundan sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.